Şimdi 1995 yılında sorulmuş sınav sorusuna bakalım. Farklı iki ortamın ayırma düzlemi üzerindeki O noktasına K ışık kaynağından gelen I1 ışık ışını şekil 1'deki yolu izliyor. Görüldüğü gibi ayırma düzlemine K noktasından gönderilen ışın sınırda şekilde görülen yolu izlemiş. Sınır açısı olayı gerçekleştiğine göre demek ki ışık çok yoğun ortamdan az yoğun ortama gönderiliyor. Işığın dokunduğu yerden yüzey normaline ayırma düzlemine dik olarak şekildeki gibi çizersek ışığın burada normalle gelirken şekildeki açıyı yaptığını rahatlıkla görebiliriz. Bu açıya eğer alfa açısı dersek demek ki şu anda çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçişteki sınır açısı şekilde bulduğumuz alfa açısıdır. Şimdi sorumuza devam edelim. L ışık kaynağından aynı O noktasına gelen I2 ışık ışını şekil 2'deki yollardan hangisini izleyebilir? I2 ışık ışınını buradaki ilk şeklimizin üzerine çizersek görüldüğü gibi bir ışık ışınıdır. L'den O noktasına doğru geliyor. Yani alfa dediğimiz sınır açısına göre görüldüğü gibi daha küçük bir açı yapıyor. Biraz önce de öğrendiğimiz gibi normalle sınır açısından daha küçük bir açı yapacak şekilde gelen ışık ışınları çok yoğundan az yoğuna geçtikleri için normalden uzaklaşarak kırılmalılar. Yani buradaki I2 ışık ışınının normal izlemesi gereken doğrultu, yani eğer ortamlar arasında fark olmasaydı 5 gibi yoluna devam edecekti. Fakat ortamlar arasında fark var ve çok yoğundan az yoğuna geçtiğinden dolayı normalden uzaklaşmalı. Yani 5 gibi değil de normalden uzaklaşarak 5 ile 1 arasındaki bölgede yoluna devam etmeli. Bu bölgede sadece 2 numaralı ışın çizildiğinden dolayı ışığın izlemesi gereken yol burada da ifade edildiği gibi 2 numaralı ışındır. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir. 1997 ÖSS'de çıkmış sorumuzda bir öncekine benzer şekilde dik kesiti şekildeki gibi olan dikdörtgenler prizması biçimli saydam bir cismin içinde K noktasal ışık kaynağı vardır. K ışık kaynağından çıkan I1 ışını şekildeki yolu izlediğine göre I2 ışık ışını kesikli çizgilerle gösterilen yollardan hangisini izler? I1 ışınının sınırda gittiğini görüyoruz. Demek ki çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiyor. Burada hemen sınır açısını bulursak ışığın dokunduğu yerden yüzey normalini çizdiğimizde normalle yapılan açının şekildeki açı olduğunu görüyoruz. Bu açı demek ki alfa açısı olarak isimlendirirsek çoktan aza geçişteki sınır açısı. Şimdi I2 ışınına baktığımızda tam ışığın yüzeye dokunduğu yerden yüzey normalini çizersek yüzey normaliyle şekildeki açıyı yaptığını görüyoruz. Bu açı rahatlıkla görebildiğimiz gibi alfa açısından daha büyük. Buna teta diyelim.
Teta açısı alfa açısından daha büyük, yani sınır açısından daha büyük olduğuna göre ışık çoktan aza geçişte tam yansıma yapmalıdır. Dolayısıyla diğer ortama geçemeyecek ve burada tam yansıma yapacaktır. Tam yansıma yapması da yansıma kurallarına uyarak olmalı. Yani teta açısıyla geliyorsa yine teta açısıyla yansıma yapmalı. Buna göre izleyeceği yol şekilde çizilen 5 numaralı yoldur. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir. 1991 ÖSS'de çıkmış bu soruda da kırılma indisleri farklı saydam KL ortamlarının ayrılma yüzeyine düşen I ışını şekilde gösterilen yollardan hangilerini izleyemez? İlk olarak ortamların kırılma indisleri farklı olduğuna göre gelen ışın aynen, yani kırılmadan yoluna devam edemez. Yani 3 numaralı yolu kesinlikle izleyemez. Bunun dışında ışın hiçbir zaman şekildeki gibi ayırma düzlemine geldikten sonra aşağıya dik olarak yoluna devam edemez. Çünkü dik olarak gidecek ışın tam dik olarak gelen ışındır. Dolayısıyla 2 numaralı yolu da izleyemez. Aynı şekilde ışın şekildeki noktaya çarptıktan sonra hiçbir zaman bir yolunu izleyemez. Bu yolu izleyebilmesi için buraya bir düzlem ayna konulmalı ve düzlem aynanın yansımasına göre işlemler yapılmalıdır. Dolayısıyla ışın bu bir yolunu da izleyemeyecektir. Bu şekilde gelen bir ışının izleyebileceği bölge ya şekildeki bölge ya da eğer tam yansıma yapıyorsa şekildeki bölgedir. Başka bölgelere eğer herhangi ekstra başka bir optik alet yoksa geçmesi mümkün değildir. Şimdi eğer burada K ortamı az yoğun ortam, L ortamı çok yoğun ortamsa bununla ilgili bir bilgi verilmemiş. Sadece kırılma indislerinin farklı olduğunu biliyoruz. Azdan çoğa geçtiği için ışık normale yaklaşarak kırılmalı. Dolayısıyla görülen yolu izleyerek görüldüğü gibi yoluna devam edecektir. Fakat bununla ilgili herhangi bir çizim söz konusu değil. Demek ki burada kırılma indisleri tam birbirine ters olmalı. Yani L çok yoğun ortam değil, K çok yoğun ortam, L az yoğun olmalı. Bu durumda ışık ışınları çoktan aza geçtiği için normalden uzaklaşmalı. Yani şekilde gösterilen kırmızı yolu değil de normal çizgisinden uzaklaşarak şekildeki yolu, şekildeki yolu ya da şekildeki yolu ya da eğer bu alfa açısı sınır açısıysa tam sınırda giderek şekildeki yolu izleyebilir. Eğer alfa açısı sınır açısından büyük olsaydı tam yansıma yaparak şekildeki gibi bir yolda izlemesi mümkündü. Buna göre soruda verilen yollardan 4 ve 5 numaralı yolları izleyebilir. Fakat 1, 2 ve 3 numaralı yolları izleyemez. Soru izleyemez dediğinden dolayı sorumuzun cevabı D seçeneğidir.
1996 ÖSS sorusunda da ışığın X, Y, Z ortamlarında izlediği yollar verilmiş ve bu ortamların kırıcılık indisleri arasındaki ilişki soruluyor. Işığın X'ten Y'ye geçişi, yani şekildeki bölümü incelediğimizde ışığın X ile Y'nin ayırma yüzeyine dik olarak geldiğini görüyoruz. Dik olarak gelen ışık ışını ister azdan çoğa ister çoktan aza geçsin aynen yoluna devam ederdi. Burada da yoluna aynen devam ettiği için X ve Y hakkında yorum yapmamız mümkün değildir. Eğer ışığın normale yaklaştığı ya da uzaklaştığı gibi bir yorum yapabilseydik X ve Y'nin kırıcılık indisleri arasındaki ilişkiyi bulabilirdik. Fakat dik gelen bir ışığa bakarak geldiği ortam ve çıktığı ortam arasında ilişki yazmamız mümkün değildir. Demek ki NX ile NY hakkında kesin bir şey söyleyemiyoruz. Şimdi NZ'ye bakalım. Burada ışık Y'den Z'ye doğru gelirken şekildeki kırılma olayını incelersek görüldüğü gibi Y'den Z'ye geçememiş ve tam yansıma olayı gerçekleşmiş. Tam yansıma ve sınır açısı olayı daima çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerken meydana geliyordu. Kesinlikle ışık tam yansıma yaptığından dolayı NY büyüktür NZ şeklinde ifademizi yazabiliriz. Buna göre sorumuzun cevabı Y'nin kırıcılık indisi Z'den büyük ve NX için bir şey söylenemez. Yani B seçeneğidir. Ortamların kırıcılık indisleri sıralaması ile ilgili 2011 LYS'de çıkmış bu sorumuzda da bir I ışık ışınının RST ortamlarında izlediği yollar verilmiş. Buna göre bu ortamların kırıcılık indisleri arasındaki ilişki soruluyor. İlk olarak ışığın R'den S'ye geçişte izlediği yola bakarsak oldukça basit bir şekilde ışığın şekildeki gibi gitmesi gerekirken yüzey normali, yani kesikli çizgiyle çizilmiş çizgiden uzaklaşarak kırıldığını görüyoruz. Yani uzaklaştığına göre ışık kesinlikle çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçiyordur. Demek ki NR büyüktür, NR büyüktür, NS olmalıdır. Bunu ilk olarak bulduk. Şimdi ışığın S ortamından T ortamına geçişini inceleyelim. Yani bu bölgeye bakalım. Burada herhangi bir işlem yapmadan ışığın S'den T'ye doğru geçerken tam yansıma yaptığını görüyoruz. Tam yansıma olayı daima çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçişte meydana geliyordu. Demek ki S ortamının kırıcılık indisi de T ortamının kırıcılık indisinden büyük olmalıdır. Buna göre R'ye çok, S'ye az dediğimizden T'nin de kırıcılık indisinin en az olduğunu söyleyebilir. Ve sıralamalarını NT küçüktür, NS küçüktür, NR şeklinde yazabiliriz. Sorumuzun cevabı A seçeneğidir.
Şimdi sınavda karşımıza çıkabilecek bazı soru modellerini nasıl pratik olarak çözebiliriz? Bununla ilgili iki tane pratik yöntemimiz var. Onları görelim. İlk olarak bunu şeklimiz üzerinde inceleyelim. Burada görüldüğü gibi camdan havaya geçişte sınır açısı 42 derece, sudan havaya geçişte sınır açısı 48 derece olarak verilmiş. Işınlar görüldüğü gibi aynı ortama geçiyorlar fakat farklı ortamlardan geliyorlar. Biz bu sınır açısı değerlerini biliyorsak acaba camın kırıcılık indisi mi büyük, suyun kırıcılık indisi mi büyük? Bunun hakkında yorum yapabilir miyiz? Bununla ilgili yorum yapmamız nasıl mümkün olur? Bununla ilgili yorum ilk olarak işlem yapabiliriz. Yani burası için Snell yasasını ve burası için Snell yasasını yazarız. Havanın kırıcılık indisi ortak olduğundan dolayı basitçe bunlar arasındaki ilişkiden faydalanarak camın mı büyük, suyun mu büyük bu yorum yapılabilir. Yalnız biz sorularda pratik kazanmak istediğimiz için işlemden ziyade şu bilgiyi bundan sonra aklımızda tutalım. Bilgimiz şöyle: sınır açısı büyüdükçe ortamların kırıcılık indisi arasındaki fark küçülür. Yani ortamların kırıcılık indisleri birbirine yaklaşır. Burada camdan havaya geçtiği sınır açısı 42 derece. Sudan havaya geçtiği sınır açısı ise 48 derece. Görüldüğü gibi sınır açısı daha büyük. Sınır açısı büyük olduğu için suyla havanın kırıcılık indisleri birbirine daha yakındır diyebiliriz. Burada havanın kırıcılık indisi hem suya hem de cama göre daha küçük. En küçük kırıcılık indisine hava sahip. Çünkü sınır açısı olayı çoktan aza geçişte oluyordu. Hem ilk şeklimizde camdan havaya geçtiği için sınır açısı meydana gelmiş. Demek ki cam havadan büyük. Yine aynı şekilde sudan havaya geçişte sınır olayı meydana gelmiş. Demek ki burada da suyun kırıcılık indisi havadan daha büyük. Kırıcılık indisi en küçük olan hava. Şimdi camla suyu da kendi içinde sıralarken buradaki sınır açısı daha büyük olduğundan dolayı su havaya daha yakın olmalı. Aralarındaki fark daha küçük olmalı. Buna göre su havaya daha yakın olması gerektiğinden dolayı sıralama şekilde görüldüğü gibi olmalıdır. Şimdi bu pratik bilgimizle ilgili sorumuza bakalım. Aynı renkteki K ve L ışınlarının ışığı kırma indisleri N1, N2 ve N3 olan saydam ortamlarda izlediği yollar şekildeki gibidir. Buna göre N1, N2, N3 arasındaki ilişki nedir? İlk olarak birinci K ışınını incelersek ışığın sınırda gittiğini görüyoruz. Sınır açısı olayı sadece çoktan aza geçişte oluyordu. Dolayısıyla hemen buradaki olaya bakarak N2 N1'den büyük diyebiliriz. Şimdi L ışınının izlediği yola bakalım. Buraya baktığımızda da yine ışığın sınırda gittiğini görüyoruz. Bu çoktan aza geçişte olduğundan dolayı N2 N3'ten de büyüktür.
N2 büyüktür N3. Tüm bunlara göre N2'nin kırıcılık indisinin en büyük olduğunu bulduk. Peki N1 ve N3'ü nasıl sıralayacağız? Bunun için biraz önce öğrendiğimiz bilgiyi kullanacağız. Biraz önceki bilgimize göre ortamlar arasındaki sınır açısı büyüdükçe ortamların kırıcılık indisleri arasındaki fark küçülüyordu. Yani ortamlar birbirlerine daha yakındı. O zaman burada bulmamız gereken bizim sınır açılarıdır. Hemen K için sınır açısını bulalım. Yüzey normalini çizdiğimizde açı 90 derece. Şekildeki açı 30 derece, burası 90 derece, şekildeki açı 60 derece olmalıdır. Buna göre ışığın yani K'nın normalle yaptığı açı, şekildeki açı 60'ı 90'a tamamladığımızda 30 derecedir. Aynı şekilde L'nin normalle yaptığı açıyı bulursak yüzey normalini çizdiğimizde şekildeki açı 90 derece, bu açı 60 derece, şekildeki açı 30 derece ve 90'a tamamladığımızda buradaki L'nin normalle yaptığı açı yani 2'den 3'e geçişteki sınır açısı da 30'u 90'a tamamlarsak 60 derecedir. Şimdi N2'den N1'e geçişte sınır açısının 30 derece, N2'den N3'e geçişte sınır açısının 60 derece olduğunu bulduk. Demek ki N2'den N3'e geçişteki sınır açısı daha büyük. Sınır açısı daha büyükse ortamlar arasındaki fark küçük olmalıdır. Yani N2 ile N3 birbirine daha yakın olmalıdır. N2 ile N3 birbirine daha yakın olacaksa hemen N3'ü N2'nin yanına, N1'i de daha uzağına yazmalıyım. Dolayısıyla sıralama N2 büyük, N3 büyük, N1 şeklindedir. Yine soruların çözümünde pratik olarak kullanabileceğimiz bir diğer yöntem de ışığın birbirine paralel ortamlarda izlediği yoldan faydalanmak. Paralel ortamlarda gelme açısı ve ışığın rengi değiştirilmeden araya bir saydam ortam ilave edildiğinde veya aradan bir saydam ortam çıkarıldığında ışığın yolunda sapma olmaz. Burada ilk şeklimizi ilk olarak inceleyelim. Görüldüğü gibi ışık birbirine paralel X, K, L, M ve Y ortamlarında şekildeki yolu izliyor. Şimdi ışık bu yolları izlerken biz birbirine paralel olan ortamlardan M ortamını aradan çıkaralım. M'yi aradan çıkardığımızda ilk şekilde ikinci şeklimizi şimdi kıyaslarsak görüldüğü gibi ışık X ortamında yine aynı yolu izliyor. X'ten K'ya geçişte herhangi bir değişiklik yok. Zaten burada herhangi bir değişiklik biz de yapmamıştık. L'de de görüldüğü gibi aynı yolu izliyor. Bunda da bir farklılık yok. Şimdi aradaki M ortamı çıkartıldığında acaba ışığın izlediği yol nasıl değişti diye bakarsak Y ortamında ışığın şekilde görüldüğü gibi bir kare bir kare şeklinde gittiğini görüyoruz. Aradan M ortamı çıkarıldığında da görüldüğü gibi yine bir kare bir kare şeklinde yoluna devam etmektedir. Yani araya M ortamının daha sonra tekrar eklenmesi ya da çıkartılması burada ışığın izlediği yolu değiştirmeyecektir. Bunu Snell kanunlarını kullanarak da ispatlayabiliriz. Fakat biz şimdi pratik olarak bunun nasıl kullanıldığı üzerinde duracağız.
Şimdi bu özelliğimizle ilgili şu sorumuzu inceleyelim. K, L ve M birbirine paralel saydam ortamlar. Bu saydam ortamlarda gönderilen bir I ışınının izlediği yol şekildeki gibi oluyor. Işık bu yolu izlediğine göre soru bize NK, NL, NM ortamlarının kırıcılık indisleri arasındaki ilişkiyi soruyor. Şimdi ilk olarak ışığın K'dan L'ye geçişine bakalım. Yani burayı inceleyelim. Işık şekilde gösterilen yolu izlemesi gerekirken K ve L'yi ayıran yüzeye dik olarak yüzey normalini çizersek normale yaklaşarak kırıldığını basitçe görebiliyoruz. Demek ki normale yaklaştığına göre az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiyor olmalı. L'nin kırıcılık indisi K'dan büyüktür. Diğer taraftan şimdi L'den M'ye geçişine bakarsak ışığın sınırda gittiğini görüyoruz. Sınır açısı olayı daima çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçişte olacağından dolayı kesinlikle L'nin kırıcılık indisi M'nin kırıcılık indisinden de büyüktür. Dolayısıyla biz burada L'nin kırıcılık indisinin K'dan ve M'den büyük olduğunu bulmuş olduk. Şimdi acaba K ve M'yi kendi içinde nasıl sıralayacağız? Bunu yaparken biraz önce öğrendiğimiz pratiği kullanacağız. Aradan L ortamı çıkarıldığında ışığın izlediği yol değişmiyordu. Dolayısıyla biz aradan L ortamını çıkaracağız. K ve M ortamlarını birbirlerine şekilde görüldüğü gibi yaslayacağız. Şimdi bunun ikisini böyle çizdikten sonra ışığın izlediği yolu aynen K'da nasıl bir yol izliyor, M'de nasıl bir yol izliyor, bunu aynen buraya taşımamız gerekli. Görüldüğü gibi ışık K'da şekilde görüldüğü gibi geliyor. Onu aynen çizdik. Ve M'de de sınırda gittiği için onu da aynen çiziyoruz. Şimdi ışığın burada izlediği yola bakarsak K'dan M'ye geçişte ışık sınır açısı olayı yaşamış. Burada sınırda gitme olayı daima çoktan aza geçişte olacağından dolayı demek ki K'nın kırıcılık indisi de M'nin kırıcılık indisinden büyük olmalıdır. Sorumuzun cevabı NL büyük, NK büyük, NM şeklindedir. Eğer bize burada ışığın dalga modeline göre hızlarını sıralayınız denseydi kırıcılık indisleri sıralamasının tam tersi olacak ve VL küçüktür, VK küçüktür, VM şeklinde olacaktı.